Abi 100 maske takarsak maskemiz bizden önce giriyor odaya, değil mi?
Abi onu açıklayan bir doktoru canlı yayın şeyde izledim ben televizyon haberlerde ve böyle sadece baktım. Adam tek maske takıyordu ayrıca. <laughs> Yani dedim şu an hiç inandırıcı değilsin öncelikle.
Hı. Öneriyor ama.
Bir de yani ne alaka abi, birini çift maske birini tek maske, ne saçmalıyorsun yani, saçmalama ya.
Abi niye? Doktor adam gayet mantıklı olanı söylüyor. Yani yap dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın işte. <laughs>
Onu o hocalar için denir abi. Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma diye.
E tamam, o da hoca. Hocam merhabalar demiyor musun?
Değil, benim hocam değil o. Ben onu hocam demek istemiyorum. O benden öğrensin. Köpek.
Oo, gider yaptı.
Biraz ağır olmadı mı Ege'cim şimdi yani?
Sanki bir miktar.
Özür
Bir sıkıntı.
Söylüyor.
diliyorum.
<laughs>